Sanayi yatırımlarının tamamını Kütahya'da gerçekleştirdiklerini belirten NG Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Güral, Türkiye sınırları dışına yatırım yapan bir aile olmadıklarını ve olmayacaklarını ifade etti. Kütahya'da bir sene içinde hayata geçirilen 50 milyon euro değerindeki yatırım 300 kişiye iş kapısı olacak. NG Kütahya Seramik yapımı Kütahya'da gerçekleştirilecek ve 300 kişiye istihdam sağlayacak yeni seramik fabrikası için düğmeye bastı. NG Kütahya Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Güral, geçtiğimiz günlerde İtalya'da yeni yatırımlarda kullanılacak makinelerinin temini için imza attı ve ülke ekonomisine hayırlı olsun temennisinde bulundu. Sanayici bir aile olarak yatırımlarına devam ettiklerini müjdeleyen Erkan Güral, bundan 2-3 ay önce almış oldukları karar ile yeni bir seramik yapma fabrikası ihtiyaçlarının doğduğunu ifade etti. Buna paralel olarak İtalya'da yapmış oldukları toplantılar sonucunda anlaşmaların imzalandığını söyleyen Erkan Güral, bir sene içerisinde hayata geçirilecek seramik fabrikamız için kollarımızı sıvamış durumdayız dedi. Kendilerine bu dönemde yatırım mı yapılır dendiğini belirten Erkan Güral, evet yapılır. Ülkenize ve ekonominize güveniyorsanız, kendinize ve ekip arkadaşlarınıza güveniyorsanız bu kararlılıkla yatırım yapılır. Biz de buna inandık, çalışacağız ve başaracağız şeklinde konuştu. Topu 90'a taktık. Kütahya Seramik olarak 2020 senesi itibariyle satış rakamlarını %40 ihracat, %60 iç pazar olarak açıklayan Erkan Güral, Türk seramik sektörünün bu sene %40'ın üzerinde ihracat artışı olduğuna dikkat çekti. Amerika'nın Çin Halk Cumhuriyeti'ne kapılarını kapatmasından sonra Avrupalı üreticilere çok ciddi talepler geldiğini söyleyen Erkan Güral, Türk seramik sektörü de bu fırsatı çok iyi karşılayıp ayağına gelen fırsatı 90'a takmayı bildi. Sonraki süreçte de Türk seramik sektörünün bu ve benzeri yatırımlarının artacağına inanıyorum şeklinde konuştu. Umutluyum. İtalya seramik sektörünün %60 kapasitelerle çalıştığını, Türkiye'de durumun %80 civarında olduğunu vurgulayan Erkan Güral, bu şekilde korunmayı da öğrendik. Salgın sürecinde nasıl çalışılır, nasıl seyahat edilir öğrendik. Sonraki aylar umuyorum daha kolay olacak. Aşıda da umut verici gelişmeler var. 10 ay içinde etkisini göstermesiyle birlikte ben bir senenin sonunda bu pandemi sorunundan kurtulacağımızı umut ediyorum dedi. Dışarı yatırım yapmayacağız. Anlaşması yapılan bu yatırımın Kütahya'da, Türkiye'de hayata geçeceğini duyuran Erkan Güral, Bizim aile olarak yurt dışında hiçbir yatırımımız yok. İtalya'dan makinaları alıyoruz yalnızca. Türkiye'de şehrimiz Kütahya'da gerçekleştireceğiz üretimimizi. Sanayi kuruluşlarımızın tamamı Kütahya'da. Turizm yatırımlarımızın tamamı Türkiye'de dedi. Dışarıya yatırım yapan bir aile olmadıklarını dile getiren Erkan Güral, bundan sonrasında da öyle bir düşünceleri olmadığını ifade etti. İmzaladıkları anlaşmanın değerinin 50 milyon euro, bugünkü kurla 500 milyon TL olduğunu açıklayan Erkan Güral, Türkiye'nin en modern tesisleri olacak 3 yılda yapacağız. Her biri 50'şer milyon euro olsa 150 milyon. Bugünkü kurla 1,5 milyar lira yapar. Kur artışlarını vesaire 3 sene içinde düşündüğümüzde aşağı yukarı 2 milyar TL'lik bir yatırıma şu anda başlamış bulunuyoruz. 3 sene içinde yapacağımız için bu kademeli olması sebebiyle bizi herhangi bir şekilde zorlamayacaktır dedi. Yatırım için herhangi bir kredi kullanmadıklarını belirten Güral, tamamen öz sermayemiz ile sağlanacak bu yatırımın tamamı Kütahya'da olacak dedi.